Arkadaşlar, Clash of King gibi bir tane oyun, Clash of Clans. Bugün indirdim bu oyunu. Nasıl biraz oynadım. Açıkçası benim hoşuma gitti. Güzel bir şey oyun yani. Bu oyunu açıkçası çok sevdim. Yani baya baya sevdim. Böyle her şeyi yapabiliyoruz. Saldırabiliyoruz. Ben açıkçası sevdim. Ama biraz para yetersizliği var işte. Bende. Sizi bilmiyorum. Amek altın deposundaki o bayağı varmış. Bu dördüncü seviye. Tamam. Saldıracağım. Ha bu. Bunu da oynayalım. Önce burada şunları açacağız abi arkadaşlar. Yani bunları açarsak zaten direkt askerler biliyorsunuz. Değil mi? Ondan sonra ben bunu yok etmeye odaklandım. Ya da şunları yok etmenin gerisi de kolay. İyi tamam, bayağı güçlendik. Yavaş yavaş. Evet. Tamam, biz bunu nasıl yapacağız? Onu düşünerek. Arkadaşlar hmm, açıkçası biraz kolay bu sıra. Ama şunu yok etmek neydi o? O nerede? Ha, şuradaki birini yok etmek biraz zor. Çünkü bizimkinin aynısı. Asker kendi daha fazla olursa o yener işte diyeceğim bu. Bizimki de yok ediyor aslında ama o kadar değil. Şimdi şuradakilerini alıp ben bütün her şeyi yok edeceğim. Şunları nasıl yok edeceğimizi düşünüyorum açıkçası ben. Bunları yok etmek bayağı zor olacak kesin de. Neyse. Şu kara iksir yanım. Tamam, bizimkiler oradakilerini yok etsin. Bir de şunu yok etsinler de. Ha, şunu da yok edin. Bu çok zor ya şu. Zor değil de böyle bir şey. Diyemiyorum işte, anladınız siz. Şuradakini de alın. Eyvah, bizimki geliyor. Bizimki. Yapmayın bakayım. Acil yok edin onu. Acil. Tamam mı? Acil yok et. Ne gitme. Çakallar. Şimdi onu da yok ettik. Savaşın bitmesine az kalmış. Bir dakika mı ne? Eyvah. O da geliyor ya. Ve ben onu nasıl yok edeceğim? Belki de. Çünkü arkadaşlar yapmadan olmaz ki. Baksanıza. Adam ne kadar hızlı.
Ve biz canını indirdik indirdik. Tamam, o geri dönsün. Şuna sağ diyecektim de. Biliyorum. Bizimkinin canı bayağı azalmış. Onu da görebiliyorum. Başka nerede adam var? Tamam, orada var. Yavaş yavaş canını doldursun. Güçlendi ya bu. Ana. Tamam arkadaşlar. Bir taktik ses gelebilir yani. Evet, şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Amek birine saldıracağım. Goblinlere değil, buradan saldıracağım işte. Hmm, güçlü birine değil. Ganimeti fazla olan birine saldırmak istiyorum. Tamam. İkisi de eşit miktarda. Öncelikle şöyle iki yandan da göndereceğim arkadaşlar. Çünkü ne yapalım? Güçlü rakipler var. Bundan iki yana gönderdim. Bundan bir böyle bir böyle. Birini de sağa göndereceğim. Şöyle goblinleri de full sağa gönderdim. Şimdi zaten onlar bunlarla uğraşırken biz oranın duvarları yok ettik zaten devimizle. Devimiz biraz şey yapsın da öyle. Daha az hasar vermişiz ya biz. Tamam, hadi yok edeceğiz. Tamam tamam. Topları yok ettik mi biz şuradaki kaleyi zaten gerisi kolay. Biliyorsunuz. Bakalım ne olacak. Bizim okçu da yavaş yavaş vuruyor da. Hava topunu yok edin. Çünkü havan topu biraz fazla hasar veriyor da. Bilirsiniz. İki tane dev kalmış. Aha, onu yok edecekler şimdi değil mi? Evet. Onu yok etmemiz lazım. Çünkü onu yok edersek arkadaşlar gerisi kolay. Evet. Zaten yendik. Şimdi e, bunlar dolmamış. Amek dolacak. Yakında dolacak. Şimdi ben biraz daha gelişeceğim. O halde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Uzun da video istemem.